Toplanın. Hadi herkes toplansın. Kıpırdayın biraz. Sallanmayın.
Sallanmadan nasıl kıpırdayalım birader?
İkişerden sıra olun. Kelepçe takılacak.
Sadece bileğime kelepçe takabilirsiniz. Yüreğime asla.
Kelepçe düzeni al.
Beni niye sürüyorlar Seyda?
Sen bilirsin.
Peki seni niye sürüyorlar?
Allah bilir.
Boyuna tevekkülde ve tefekkürdesin.
Tefekkür insanlığımın icabı, tevekkül dayanma gücüm.
Siz ikiniz ayrılın bakalım. Çok konuşuyorsunuz.
Beni onunla kelepçeleyin.
Ayrılın dedim. İlle de kırbaç mı kullanalım ha?
Ondan feyz almamızı bile çok görüyorlar. Allah'ım sen sabır ver bize.
İnyas buraya gel. Uzat bileğini. Hoca efendi siz de uzatın. Van sürgünleri hareket hazırdır komutanım.
Tamam. Yürüyüş emrini ver.
Sürgün kafilesi ileri!
Hiç görmediğimden eminim. Ama tanıyor gibiyim. Bileğime kelepçeli bileği yüreğimi avuçlamış sıkıyor gibi. Bakışları ruhumu tutuşturuyor. Kim bu siyah cübbeli, kefiye sarıklı, kartal bakışlı hoca? Denizin yanında damla gibi hissediyorum kendimi. Efendim, isminizi bağışlar mısınız?
Said.
Sesi ruhuma işleyip kavurdu. Ses tonu saygı uyandırdı içimde. Ama bir lakabı falan yok mu? İsmiyle nasıl tanımalı? Hepsi bu kadar mı efendim?
Başka ne olsun?
Ünvanınız, lakabınız.
Garibüzzaman'da derler, Bediüzzaman'da. Bitlis'in Nus köyündenim.
Aman Allah'ım. Görmediğim, görmeden bildiğim, tanımadan sevdiğim insan. Onu da sürdüler ha.
Neden hayretlendin böyle?
Sizi nasıl sürerler? Siz ki irşatlarınızla bana isyan dışında tutmuştunuz. Daha neden zulmederler size?
Üzülme Kinyasçık. Beşer zulmetse de kader adalet eder. Bu haksız sürgün inşallah günahlarımıza kefaret olur.
İsmimi nereden bildiniz?
Bildirilen bilinir.
Acaba bu sürgünün sonunda bildirilmiş mi Seyda?
Her bilinen söylenmez Kinyasçık. Söylediğin söz doğru olsun. Ama her doğruyu söylemek senin hakkın değildir.
Niye jandarmalara o kadar dikkatle bakıyorsunuz? İçlerinde bir tanıdık mı arıyorsunuz?
Jandarmalarda, tüfeklerde birer sanat eseri Kinyas. Ben her sanatta sanatkarı görmeye çalışırım.
Zamanda zaman ötesine dalgın. Susması ders, konuşması ders. Gözleri süngülerin parıltısında bile hikmet arayan tefekkürde. Gönlü ise kim bilir hangi hürriyet kervanının peşinde.
Niye sustun Kinyas?
Sizi seyrediyorum efendim.
Kainatı seyret. Kainat kitabını okumaya çalış. Burada seyre değer en son şey benim.
Sizde kendimi bulmaktayım Seyda.
Henüz çok gençsin. Kendini bende değil, kendinde aramalısın.
Kelepçe bu kadar sıkmasaydı bileğimi, kafam daha iyi çalışırdı Seyda.
Benimse ruhumu ve hürriyetimi sıkıyor. Bileğini düşüneceğine yüreğini düşün.
Gerçekten çok sıkıyor Seyda.
Artık sıkmaz.
Aman Allah'ım. Kelepçe gevşedi. Çeliğe hüküm geçirdi.
Çeliğe hükmetmek, insanlara hükmetmekten daha kolaydır.
Anlıyorum üstadım. Beni güneşe bağlamışlar. Peki güneşi neden bağlamışlar?
Yakıp kavurmasından korktular Kinyas. Oysa ışık ve ısı vermek istiyordu.
Mola!
Kumandanım.
Söyle Mehmet.
Maruzatım var kumandanım.
Söyle dedik, neymiş maruzatın?
Kumandanım. Emir buyurduğunuz gibi her gece hoca efendinin kapısında nöbet bekliyorum. Kapıyı üstüne kilitliyorum, açılıyor. Gene kilitliyorum, gene açılıyor. Hoca efendi sabaha kadar namaz kılıyor. Onunla birlikte yüzlerce kişi secdeye gidiyor sanki.
Sonra?
Sonrası kumandanım, ben yıldım. Korkarım hoca uçar.
<laughs> Oğlum, hoca uçarsa hemen eteğine yapış. Nereye götürürse git. Hakiki selamet böylelerin eteğinin ucundadır.
Öyledir de niye sürgüne gitmekte kumandanım?
Bir bilebilsem.
Sürgün kafilesi ikişerden kelepçeli olarak bitmez tükenmez meçhullerde yürür de yürür. Her sürgünü bir bilinmeze fırlatıp tüketir. Tüketemediği nadir insanlardan biri de Bediüzzaman'dır. Ebed yolcusu inancına sarılır ve inancında dirilir.
Başka yer kalmamış gibi ne diye Isparta'ya getirdiler sanki? Derdimiz başımızdan aşkınken bir de sürgünle mi uğraşacağız? Geldi geleli Ankara'nın gözü üstümüzde, boyuna rapor istiyorlar.
Ne raporuymuş bu vali bey?
Bilmez gibi soruyorsun kumandan, rapor işte. Ne yapıyor, neler anlatıyor, kimlerle görüşüyor. İşi gücü bıraktık, onunla meşgulüz.
Bu ne hassasiyet ya? Tek başına ne yapabilir ki?
Ankara dikkatli, senin bana sorduğunu ben onlara soramıyorum ki, nihayet emir kuluyum. Vicdanım kaldırmasa da emre uymak zorundayım. Münasip bir yer bulup göndersek rahat edeceğiz.
Zaten sürgün. Sürgünü de mi süreceğiz? Vatan sattı, esir kampına döndü.
Bana niye söylüyorsun, elimden ne gelir? Rahatsız edin, taciz edin diyorlar. Gözünü yıldırmak istedikleri belli. Ne yalan söyleyeyim, onda da yılacak göz yok.
Halk da onu seviyor üstelik.
Sürersek halkı küstürürüz.
Sürmezsek bu sefer de Ankara'yı küstüreceğiz. Ankara'yı mı küstürmek istersin, halkı mı?
Ne bileyim, Ankara küserse dünyayı başımıza dar eder. Ama halk dediğin ne yapabilir ki?
Bravo, isabetli düşündün kumandan. Demek oluyor ki ondan kurtulmamız lazım.
Nasıl kurtulacağız peki?
Daha izbe bir yere sürelim. Bir köye yahut kasabaya, şöyle kuş uçmaz, kervan geçmez bir dağ başına. Orada yiter gider.
Buldum galiba. Barla nasıl? Tam tarif ettiğiniz gibi kuş uçsa bile kervan geçmez. Halkı da kara cahil. Kimseye bir şey anlatamaz.
Aklın da bin yaşa komutan. İyi düşünmüşsün.
Heh, jandarma Şevket de geldi işte. Yaklaş bakalım oğlum.
Emret kumandanım.
Hoca efendiyi Barla'ya götürüp karakola teslim edeceksin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandanım.
Teslim aldıklarına dair evrakı imzalatıp döneceksin.
Dönerim kumandanım.
Hoca efendi kimdir bildin mi Şevket oğlum?
Bilemedim kumandanım. Ama derin hoca olduğu belli.
Nereden belli ki?
Oturuşundan, bakışından belli. Kimseye benzemiyor.
Kimseye ha? Belki azıcık sana benziyordur.
Alay mı ediyorsunuz kumandanım? Ben neredeyim, o nerede? Bana değil ama dedeme benziyor. Ceddime.
Hadi çok konuşma. Al hoca efendiyi de git. Akşam tekmil isterim, tamam mı?
Baş üstüne. Ne yaparsın ki askerim? İstediğimi değil, söyleneni yapmak zorundayım.
Vazifeni yap. Vazife mukaddestir. Bir saat vatan bekçiliği, bir sene nafile ibadete bedeldir.
Böyle düşünüyorsun hocam ama gene de seni sürüyorlar.
Bazı insanların anlayışsızlığını kendimize ölçü alacak değiliz. Biz ölçümüzü dinimizden almaya çalışırız.
Havada berbat. Bu havada kayık bulabilecek miyiz düşünen yok. Hey! Kayıkçı!
Ne istiyorsun?
Bizi karşıya götüreceksin. Barla'ya, tamam mı?
Tamam değil. Bu sis kıyamette şuradan şuraya gitmem. Hem gölü de buz bağlamış zaten. Gitmenin mümkünatı yoktur.
Mümkünat anlamam. Jandarma emridir, gidilecek. Hoca efendi bugün Barla karakolhanesine teslim edilecek. Tesellüm kağıdı imzalatılıp gerisin geri dönülecek.
Bu havada mümkünatı yoktur dendi.
Peki iki misli fiyata da olmaz mı? Güldün ama acı güldün. Beğenmedin mi 50 kuruşu?
Yanındaki de kim? Kefiye sarığı, siyah cübbesi, yün çorapları, kartal bakışlarıyla tarihten geliyor sanki. Gözleri sevgi buğusu saçıyor. Şşt, jandarma kardeş, yanındaki de kim ola?
Sürgündür. Hem de derin hocadır. Adına Bediüzzaman derler.
Suçu ne ki sürgüne gitmekte?
İyi bilmiyorum ama galiba Ankara'ya kafa tutmuş. Aslında melaike gibi adamdır. Baş tacı edilmeliyken sürünmesine ben dahi jandarma aklımı erdiremedim. Sendeki kayıkçı aklı hiç ermez.
Hoca efendinin hatırına pekala sizi götüreceğim. Onu şu soğukta tutmak günahların koyusuna dalmaktır. He, bir dakika izin verin, yardımcımla kayığı hazırlayayım. Hey yeğenim, çöl salatları, yolcuyuz.
Usta, kim bu jandarmanın yanındaki?
Seyda. Hani Bediüzzaman derler ya o işte. Hani şu Divan-ı Harp Mahkemesi'nde idam sehpalarına baka baka
Zalimler için yaşasın cehennem.
diye bağıran alim. Hani
Bir elime dünyamı, öbür elime ahiretimi aldım. Tek dünyalılar meydanıma gelmesin.
diye ehli dünyaya meydan okuyan zat. Hani
Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır.
diyen cevher insan. Şimdi anladınsa baş taraftaki buzları kırmaya devam et. Anlamadınsa yine devam et. Yoksa sıkışıp kalacağız burada.
Eski kayık tahta bir hançer gibi saplı sisin böğrüne. Sis bütün ürkütücülüğüyle eski kayığı sarmalamış. Güneş kara bulutların tuzağında, kara bulutlar ışığını da ısısını da yutmuş güneşin, tutmuş ve yutmuş. Etraf gün ortasında akşam. Yaşlı kayıkçı üşüyen ellerini nefesiyle ısıtmaya çalışırken göz ucuyla sürgünü yokluyor. Sis perdesinin gri aralığından görebildiği kadarıyla bir sürgünden çok kumandana benziyor. Jandarma onu değil de o jandarmayı götürüyor sanki. Gözleri yoğun sisin ötelerine bakıyor. Öteleri görüyor, ötelerden müjdeler arıyor gibi.
Ümit var olunuz. Bu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada, İslam'ın gür sadası olacaktır.
Sessiz çığlıklarında müjde, dudaklarında bir uçuk tebessüm. Biraz acı ama asla isyancı değil.